Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu evrenden bize gelen işaretleri nasıl görebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl farkında oluruz? Bunlar hakkında konuşacağım. Öncelikle bilmemiz gerekiyor. Eğer evrenden bize bir işaret geliyorsa bu bizim isteğimizin ve irademizin dışında gerçekleşen olaylar. Eğer inanıyorsanız üst benliğinizden ya da ruhunuzdan gelen işaretlerdir farkındalık olarak. Şöyle düşünmemiz lazım. İşte havanın kararması, şimşek çakması, yağmur yağması bazen işaret olarak da algılanabiliyor. Neye göre? İçimizde yaşadığımız olaylara göre algılanabiliyor. Mesela bir şeye niyet ettiniz, pat şimşek çaktı. Aklınızda şöyle bir şey olabilir. Ya benim düşüncem, fikrim yağmur mu yağdıracak, şimşek mi çaktıracak? Evet, etkiliyor. Eşleşme frekansından dolayı. Bir de bizim kendi içimizde rüyalar, vizyonlar, sezgisel olaylar ya da eş zamanlılıkla gelen sayılar da bize bir işaret olarak algılayabiliyoruz. Bazen direkt olarak bize açık bir şekilde gelir. Yani genelde rüyalarımızda bilgiler bize açık ve net bir şekilde gelir. Biz algılayamıyor olabiliriz. Ve bazılarımızda yaşadığımız durumların içerisine gizlenmiş aynı semboller gibi. Yani bizim farkındalıkta keşfetmemizi bekliyor olabilir. Nasıl? Her zaman gittiğiniz kafeye ya da yanınızda olan bir sembole de bakabilirsiniz. İşaret olarak da olabilir. Bir kanalın logosu da olabilir. Yani siz kendi rutinlerinize bakmanız lazım. Ya da yoldan geçerken birisi ya hala mı inanmıyorsun der. Telefonda konuşuyordur ama size gelen bu bir işarettir. Hayatımızda tesadüf diye bir şey yok. Evrenden her şey birbiriyle bağlantılı. Hepimiz dünyaya gelirken kişisel ve evrensel varoluş nedenlerimizin sebeplerine göre ayrı frekanslarımız oldu. Tıpkı parmak izimiz gibi. Bütünden ve kişisel düzenden uzaklaştığımızda bizi varoluş nedenimize yaklaştırmak ve hatırlatmak üzerine işaretler gönderilebiliyor. Yani ben bütünün hayrına ya da kendi sıpatyonumdan uzaklaşıp aykırı bir şey yaptığımda işaretlerim uyarı işaretleri olarak da geliyor.
Ruhumuzun bilincimizin dışında da eğitilip yeni öğretilere değişip ruhumuzla iletişim olduğunda aa bu da mı vardı dediğimiz işaretler de olabiliyor. Hani bazen rüya görürüz ve gördüğümüz rüyaları hatırlamayız. Ya da aklımıza takılan soru, merak ettiğimiz düşünce ve durumlarda bilinçaltı sinyaller alırız. Filmdeki replik olur, bir şarkının sözü olur, yanından geçen kişinin konuşması, bir çocuğun ya da bir hayvanın yanınıza gelmesi gibi. Eğer biz içimizden çıkamadığımız bir durum ile karşılaştığımızda, yani işler istediğimiz gibi yolunda gitmediği zaman yaptıklarımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Bedenimizi, organlarımızı, sezgilerimizi, duygularımızı, hislerimizi dinlemeyi öğrenerek işaretleri algılayabiliriz. Bir örnekle anlatacağım. Bir şey yapmadan önce kendinize bakın. Yani bir karar verdiniz, bir araba alacaksınız, ev alacaksınız ya da öğrendiğiniz bir bilgi, tam kanıksama içerisindesiniz. O anda hemen kendinize bakın. Kendinizi ağır mı hissediyorsunuz? Hafif mi hissediyorsunuz? Bir ağrı var mı vücudunuzda? Dinlemeniz lazım. Nerede ağrı var? Ve olan ağrının da hastalıklarınızın nedenleri diye kitap var. O kitaptan hangi hastalığınızın, hangi ağrınızın, hangi nedenden dolayı olduğunu bulabilirsiniz. Telegram grubumuzda ücretsiz paylaşıldı kitap. Dilerseniz oradan talep edebilirsiniz, temin edebilirsiniz. O zaman ben gelen işaretleri, frekansım farkındalıkta olacak. Yani dikkat etmemiz gereken ya da ne yapmak istediğimizi anlamamıza yardımcı olabilecek ipuçlarına bakmam lazım. İşaretler bu. Çünkü bu işaretler her zaman bizim hayatımızın içinde. Yalnızca doğru sorular, doğru cevapları da birbirini ve beraberinde getirdiğini unutmamam lazım. O yüzden eğer bir işaret aldıysanız ve bu işaretlerin devamını almasını istiyorsanız doğru sorular sormanız lazım ki doğru cevaplar gelsin size. Ve sonrasında size gelen cevaplarda şu soruyu da sormanız lazım. Bu olay, bu durum, bu şey beni iyi hissettiriyor mu? Evrenin ve kendimin hayrına mı?
Yani ben bir soru sordum, bir işaret aldım evrenden. Bunun cevabı geldi. Bu cevap için de soru sormam gerekiyor. İşaretler bana bedenimle olabilir, rüyalar yoluyla olabilir, rastlantısal olarak olabilir. Yani Tanrı'nın dili, Yaradan'ın dili aslında sizin dilinizle size gelir. Anlayabileceğiniz şekilde. Sadece fark etmemiz lazım. Çünkü gelen işaretler bizim isteğimizin dışında geliyor. Bilmemiz lazım, evrenle biz sürekli iletişim halindeyiz. Kuantum dolanıklılığı ile herkesle iletişim içindeyiz. Biz frekansımız yükseldiğinde bunu fark edebiliyor, algılayabiliyoruz. Herkesle iletişim içinde olduğumuzu. Hayalini kurduğunuz hayat, eş, ev, araba ya da uyanış, aydınlanma gibi durumlarda ihtiyacınız olan araçları, kaynakları, insanları, dersleri, işaretleri için ve bunları size sürekli sunmak için çalışıyor. O yüzden işaretler bu kadar önemli. O zaman ben ne istiyorsam bana gelen işaret de istediğimle alakalı olabilir bazı durumlarda ve bazı durumlarda da hayatımın altını üstüne getirir. Neden? İşaretleri ve eş zamanlılığı dikkat etmediğimde hayatım altı üstüne gelir. Uyarıları ve uyaranları dikkat almadığım için. O zaman işaretlerimi ve eş zamanlılığımı fark etmeye nasıl başlamam lazım? Tabii ki bedenimle. Bitmeyen bir ağrım var mı? Ağrımın sebebini öğrenerek. Ya da gözünüzü kapatın, günde 20 dakika düşüncelerinize bakın. En fazla düşünceniz hangi konuda takılıyor? Hangi konuda dönüp dönüp dolaşıyor? Çünkü konu neyse ve duygunuz neyse gelen işaret de bu yönlü olur. Ne ararsanız onu bulursunuz. O yüzden bunlara dikkat etmem lazım. Sizi rahatsız eden bir şey varsa hayatınızda, rahatsız eden şey ne? Maddi ya da manevi bir duygu, düşünce olabilir. Zihnimin içerisinde sıkışmış düşünce olabilir. Ya da aynı şekilde stresin, kaygının, iyileşmemiş duygusal bir yaranın fiziksel şekilde ortaya çıkması da olabilir. Ya da kendi içinizde sevdiğiniz işi bulmak için bazen o sevmediğiniz işten kovulmanız da işarettir.
Hayatınızın aşkı ile tanışmaya, aşık olmaya hazır olmadan önce acı verici bir ayrılık da geçirmeniz de olabilir bir işaret. Ve tamamen hayattan alınması gereken dersler olarak algılayabiliriz. Çünkü neydi? Küçük işaretleri, uyarıları zamanında fark etmezsem büyük bir sınava girmeme sebep oluyordu. Ama siz hayatınızdaki eş zamanlılıklara, işaretleri dikkat etmeye başladığınızda evrenin size hangi yöne gitmeniz gerektiğini ve hayalinizdeki yaşamı yaratmak için neler yapmanız gerekiyor ve nelere ihtiyacınız olduğunu gösterir. Ruhunuzla hemhal olduğunuzda sinyalleri çok daha rahat alabilirsiniz. Birkaç tane işaretlere örnek vereceğim. Mesela çok büyük ve alışılmadık bir his varsa içinizde, daha önceki hissettiğiniz gibi değilse, farklı bir his varsa varlığını algıladığınız zamanlarda oluşur bu. Yani benim hissim değişiyorsa evrenin gönderdiği işaret olabilir. O hissiniz nerenizde vücudunuzun, ona bakmanız lazım. Ya da içinizdeki bu his ne? Bir yere gitmeniz gerektiğini mi söylüyor? Ya da bir şey yapmanız gerektiğini mi söylüyor? İşte bu his olarak da bizim hayatımıza çıkıyor. Ya da migren ve şiddetli ağrı gibi gösteriyor işaretlerimiz. Yani artık durmanız, dinlenmeniz gerektiğini. Çünkü migren kontrolcülükle alakalıdır. Ya da fiziksel bir yaralanma ya da hastanede yatmanıza yol açabilir. Çünkü fiziksel yaralanma ve buna rast gelen hastalık sizin için beklemediğiniz anlarda eğer sizi bulmuşsa çok fazla ve durmanız gerektiğini söylüyor olabilir. Ya da yerini dolduramayacağınız bir şeyi kaybettiğinizde, çok beğendiğiniz telefonunuz, uğurlu eşyanız gitti ya da maddi sıkıntı içindeyseniz başınıza gelen aksilikler, kazalar, bilgisayar ve telefonunuzun sık bozulması, bu neyle alakalı bir işarettir? İletişim kanallarınızda sorun yaşadığınızı gösterir. Ya da evinizin tesisat problemi varsa, elektrik problemi yaşıyorsanız ya da hangi alanda aksaklık yaşıyorsanız neyin farklı ve kaçak yaptığınızı ya da neyin kesintiye uğradığınızı bulmanız lazım.
O yüzden evinizde ne bozuluyorsa, neyiniz farklıysa yazın Google'a, bununla ilgili mutlaka karşınıza şeyler çıkacaktır. Önemli olan bunu fark etmeniz. Çünkü fark ettikten sonra evrene bunu nasıl düzenleyebilirim, bundan ne öğrenmem lazım ve nasıl düzeltmem lazım dediğinizde bile zaten düzelecek. Neydi? Öğrenci hazır olmadan öğretmen gelmez. Doğru soruyu sorduğunuzda doğru cevap gelir. İşaretlerimizi bununla da arttırabiliriz. Ve başka bir işaret de etrafımızda garip davranan hayvanlar ve şükretmekle ilgili bir mesajınız varsa ve siz bunun farkında değilseniz, gün içinde çok sevdiğiniz bir yakınınız sürekli şükretmekten bahseder size. Bununla ilgili bir sohbetin içinde bulursunuz. O yüzden sizin şükretmekle ya da şükran duymakla ya da teşekkür etmekle ilgili bir faaliyetinizin eksik olduğunu gösterir. Hemen bunu fark edip teşekkür edip şükran duyup şükür edebilirsiniz. Çünkü bu size gönderilmiş kesin ve net bir mesaj olduğunu unutmamanız lazım. Ki gün içerisinde de yaşadığımızda, uyandığımızda her şeye teşekkür edip şükran duymanız sizin mevcut frekansınızı yükseltecek. Frekanslar sohbetinde bundan bahsetmiştim. Ya da bir örnek, kafanızda bir şey takılır, bir olay, bir kişi, bir durum takılır ya da bir cümle ya da kelime. İşte o anda kontrol edemiyorsanız düşüncenizi, bunu nasıl çözebilirim deyin. Ve o anda mutlaka bir yerden ya bir kişi size bir cümle söyler, ya bir şarkı, ya bir rüya. Yani kafanıza takılan neyse bunun çözümü mutlaka size gelir o soruyu sorduğunuzda. Çünkü siz kafanıza takılan memnun olmuyorum mesajını iletirseniz bilinçaltınızdan yaşamınızdaki tatmin eksikliği, hayal kırıklığı ve yapmanız gereken davranışları yapmadığınızdan dolayı memnuniyetsiz olduğunu bilir. Aklınıza takılan olay ya da kişide bir anda tam mesaja sahip olursunuz. Nasıl? Sorusunu sorduğumuzda evrene ve o soruyu sorup cevabını biz kendimiz vermeyeceğiz. İçsel olarak evren bize o cevabı verecek. Bir de en önemli işaretlerden bir tanesi rüyalar. Rüyaları uzun uzun anlatmıştım. Dilerseniz kaç çeşit rüya var dönüp bakabilirsiniz. Bilinçaltımızdan zihnimize giden en kestirme işarettir rüyalar. Her insan rüya görür. Fakat bazı rüyalarımızı hatırlamayız. Bunun nedeni düzensiz uyku, stres, alkol, kafein olabilir. Ya da yatmadan önce ağır yiyecek yediğinizden dolayı olabilir. Ya da zihninizin sizlere ne anlatmaya çalıştığını anlamamanız için yatağınızın Yanına sizi fark edecek bir şey bırakmanız gerekiyor. Çünkü eğer siz rüyalarınızı hatırlamıyorsanız, rüya defteri tutarsanız, bir bardak su tutarsanız ve yatmadan önce kendinizi koşullandırırsanız, ben rüya gördüğümde kalkıp defterime rüyamı yazacağım ve bir bardak suyumu içeceğim deyip şartladığınızda rüyanızdaki gelen işaretleri de arttırabilirsiniz. Aynı zamanda bir örnek, iç sesinizi her zaman dinlemeniz lazım. Eğer bir karar verme aşamasındaysanız size bir işaret mutlaka gelir farkındalık düzeyindeyseniz. Soru sormanız lazım. Çünkü doğru soru doğru cevaptı. Ama biz kendi içimizde iç sesimizi duymadığımız zamanlar oluyor. Zihniniz susmuyor. İşte tam bir karar aşamasındasınız. İç sesiniz de susmuyorsa ritmik nefesler alın. Ritmik, aynı ritimde nefesler alın ve elinizi kalbinize götürün. Verdiğiniz karar benim için hayırlı mı diye. Eğer verdiğiniz karar sizin için hayırlı değilse kalbinizde bir sıkışma olur. Bunu da işaret olarak algılayabilirsiniz. Tabii ki bunu 2-3 defa arka arkaya sorabilirsiniz işareti algılayabilmeniz için. Ve tabii ki en önemlisi meditasyon. İşaretleri algılamanız için meditasyon yaparken bazı semboller, görüntüler ve mesajlar size gelir. Bu işaret, bu mesaj sizin uyanmanıza ve farkındalığınızın artmasına sebep olacak. Ya da bahsettiğim gibi devamlı gittiğiniz bir kafenin logosu, karşılaştığınız bir sembol ya da can sıkıntısından kağıda karaladığınız çizimlerin bile anlamı olabiliyor. Sembollerin anlamına bakmanız lazım. Ya da karşılaştığınız sayıları işaret olarak algılamanız lazım. Sayıların anlamlarını ben seslendirmiştim. Dilerseniz dönüp dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda bize işaretler, bulutlar, tüyler, yolda bulduğunuz bozuk paralar, metal paralar, denk gelen sayılar. Sayılardan bahsettiğimde çift sıfırı bahsetmediğinizi diye yazmışsınız. Evet, sıfırın anlamı ya da çift sıfırın anlamı bir dilek tutmanız gerektiğini belirtiyor ve düşünceleriniz bu anlamda, bu sayılarda gerçekleşeceğini gösterir. Biz işaretleri her zaman ne hissediyorumun dışında fark ederek kendime bakarsam ve gelen her şeyde sana ve direkt geldiğini düşünürseniz sizin için de işaretleriniz çok daha fazla artış gösterecek yaşadığınız işaretler, özellikle uyanış sürecinde. Etrafınıza fark etmeniz dileğiyle, işaretleri her zaman farkında olmanız dileğiyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız.